Bu kez bir eleştirisi var. Hani onun bir lafı var ya, jöle. Jöle lafı var Tuğçe'nin, Akın için kullanmıştı değil mi? Jöle gibi mi demişti, öyle bir şey hatırlıyorum. Şimdi bir başka bir değişik laf daha icat etti efendim. Bir izleyelim bakalım kimin için ne kullanmış.
Kafada bitiriyorsun ama sonuçta bir hani dün şey oldum yani, bir şaşkınlık içerisine girdim. Bugün Gamze'nin o yok bacak germe olayında. Yok hani hani ısınırken İlkay'la yardımlaştık. Yani bunu bir de konu ediyorsun evde. Konu ediyorsan bir şey çıkmasını istiyorsun.
Konu oluyor işte, aynen.
Farima mevzusu, anladın mı? Mevzular böyle. Evet vazgeçtim, evet kafamda bitirdim. Artık dünden sonra.
Ama bak bir kişiyle değil birkaç kişiyle adı anılıyor. Çünkü demek ki herkese bir şekilde yakın davranıyor, anladın mı?
Aynen.
Herkese bir şey yapıyor böyle bir.
Evet.
İnsanın bir mesafesi olur. Bak sen de görmüş oluyorsun.
İşte onu...
Ben o şeyi sevmiyorum. Ee, o esneklik diyeyim. O esnekliği sevmiyorum böyle.
Aynen.
Bak jöle dedim, ikinci laf lastik. Lastik gibiler.
Evet.
Hani bazıları için söylüyorum.
Aynen.
Evet, bazıları İlkay ve Farima mı?
Hayır.
Hayır.
Kim?
Yok, Farima değil yani.
Burada.
İlkay ve Akın bence.
Burada.
Ama İlkay. Biz İlkay'ı konuşuyoruz.
Buyurun İlkay o zaman.
Yok, İlkay'ı konuşuyorduk yani.
Ya e, lastiği neye istinaden söylediğini bilmiyorum. Zaten ilişkiyi bitiren bir... E...
Rahat davranışlar.
Geldik yine ilişkiyi bitirmeye ya İlkay. Bizim orada konuştuğumuz senin
Şimdi şöyle bir durum var. E, şöyle bir durum var.
Sırayla, sırayla.
birden fazla gelin adayıyla anılman ve bunu gerçekten hoşuna giderek, evet Farima'da olabilir, Gamze ile olan muhabbetinde anılmaktan hoşuna gidiyor, anladın mı? Anılmak senin hoşuna gidiyor. Biz bunu konuştuk yani.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu Rabia. Karşımdaki insan esnemek ve gerilmek istemiş. Ben orada yardımcı olmuşum. Bunda hiçbir sıkıntı yok.
Spor hoca, ha spor hocası ha şey İlkay, yani bunda bir şey yok. O
E,
E daha
gayet
bunda hiçbir
sonrasında
normal bir hareket.
sıkıntı yok.
peki yakış... Bir dakika, daha sonrasında Gamze'den özür dilemedin mi? Yok dışarı çıkma muhabbetinde de. Adın anılsın istiyorsun ama sen.
Evet, herkes de benim adım anılsın istiyorum.
Evet istiyorsun. Farima olabilir dedin, özür diledin kızdan.
Derdim buydu. Ee,
Senin ne yaptığın belli değil ki zaten.
ha.
Adın anılsın da nasıl anılırsa anılsın yani.
Ama senin duygun yoktu.
Konuşulsun.
Senin duygun yoktu, varlığın yoktu. Şimdi Gamze ile Farima'yı niye konu ediyorsun ki burada?
Ben mi konu ediyorum? Sen konuları çıkartıyorsun.
Ha. Yo, sen konuyu açmışsın zaten Tuğçe ile, bak lastik de demişsin.
Canım senin konun açılmasa biz orada bunu konuşmazdık değil mi?
Biz tavırlarının rahat
İşte sen konuya konu
Evet.
olduğundan bahsettik.
açmışsın. Konuyu uzatmasaydın diyorum ben de.
Senin bu evde böyle bir şey konuşulmasa biz zaten öyle bir şey açmayız.
Kimse konuşmamış ki, siz ikiniz konuşmuşsunuz.
Sen kadına Farima'yla olabilir de demişsin, dedin. Öbür kadınla alakalı yakıştırma yapılacağını biliyorsun.
Demişsin, dedin.
Esneme hareketinde yardım ediyorsun. Demek ki sen bunu bilinçli yapıyorsun. Sen böyle bir adamsın. Biz de lastik deriz o zaman. Anladın mı? Veya jöle.
E ne yapayım? E, Rabia peki,
Tavırların rahat demek yani.
Rahat bir
Rabia peki ne
Rahatsın,
adamsın sen
yapmamı
esnek.
o zaman.
isterdin? Ne yapmamı isterdin?
Ne yapmamı isterdin diye bir şey yok. Benim senden artık isteyecek hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey istemiyorum ben senden artık.
Ha, yarın belki bir şey istersin ha.
Ama senin tavırlarında yorumlanır.
Yarın istersin.
Kendini konu eden bir adamsın. Konu etmeyi seviyorsun. Böyle yaparsan biz de yorumlarız.
Ben mi kendimi konu etmeyi seviyorum?
Evet. Birden fazla insanla yakıştırıyorsun. Sonra Buna izin veriyorsun.
Yağmur.
Daha sonrasında özür diliyorsun.
Her fırsatta sen İlkay'la tartışıyorsun. O işte şöyle bir adam, böyle bir adam, böyle bir çocuk diyorsun. Benimle ödüle gideceğini bile sen kıskanıyorsun. O da senin kıskandığını bildiği için ben Farima'yla da tanışma yoluna girebilirim. Gamze'yle de ödüle gideceğim diyerek özellikle bu cümleleri vurgulayarak Rabia ile tartışmasını devam ettirdi.
İşte
Neden ettiriyor?
Ve Rabia da ve o
ettirmeye mi çalışıyor Gamze?
Duygusu mu var halen?
ve sen de rahatsız oluyorsun.
E, yettirmeye çalışıyor.
Hayır, çünkü bazı şeyleri hala anlayamıyor. E, nedense bu evin içerisindeki diğer gelin adayları benim yaşadığım sıkıntıyı anlarken Rabia ile Tuğçe bir araya geldiği günden beri Tuğçe hep Rabia'nın düşüncelerine sahip. Çünkü kendisi kendi düşünceleriyle konuşmuyor bu evin içerisinde.
Ne?
Rabia'nın bütün
Doğru.
Ben?
düşünceleriyle konuşuyor.
Doğru.
Ne?
Gördüğünüz konuların hepsini açan da Rabia aslen.
Doğru. Doğru.
Tuğçe'nin herhangi bir konusu yokken konu yaratmaya çalışıyor. Lastik deniliyor, jöle deniliyor, bu deniliyor.
Ağız da benim, sözler de benim ya. Kusura bakma.
E, çünkü bu doğru.
Çok yakın arkadaş.
Bu gerçek olunca
Allah Allah, gayet de kullanıyorum.
Çünkü İlkay
size e,
Gerektiği zaman ama
Akın'la
Bir
farklı bir şekilde
ölçülü bir
dakika.
yansıyor.
çok yakın arkadaş.
şekilde.
Yağmur'un enteresan bir tespiti var.
Bana göre İlkay ile Akın çok yakın arkadaş. Bence bu sebeple yapıyor.
Yani Akın'dan intikam almak için İlkay'ı mı kullanıyor?
Evet, evet, evet. Çünkü ikisi çok yakın arkadaşlar.
Akın hakkında konuşamadığı için İlkay hakkında konuşuyor.
Ayrıca bir şey diyeceğim. Diyorlar ki umursamaz davranıyor. Ee, kusura bakma Rabia, ikiniz de benim arkadaşımsınız. Ama senin dediklerin cümlelerin, cümlelerden sonra İlkay tabii ki de öyle davranacak.
E biz
Çok normal.
Hayır, zaten şöyle bir durum söz konusu.
onları geçtik, o zaman benimle niye tartışmaya giriyor Farima?
Hata yine bende.
Girmesin. Geldiğinde beni görme.
Bir dakika, bir dakika.
Canım sen tartışıyorsun ama.
Dur, dur, dur. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Adama trip atıyorsun, kapris yapıyorsun, ödüle de gideceksin diyorsun. Nasıl böyle
Hayatım ama kendisi
Yok, yok.
yaparsın diyorsun.
itiraf etmedi mi ben hani inadına söyledim diye yakıştırmaları? Özür diledi ya sizden. Demek ki o benim için bir şey yapıyor.
Tamam, oradan tut başka bir yere çek. Hiç sıkıntı değil. Şöyle de bir durum...
Ya neyi çekmesi ya? Benim çekmeye bir şeye ihtiyacım mı var?
Şö Şimdi şöyle bir durum var. Ben insanlık yaptım. Ben her şeye rağmen karşıma alıp bir şeyleri konuşmaya çalışırken her seferinde konu farklı noktalara gidince canım sıkılıyor. Farklı anlaşılıyor. Ha, bu saatten sonra, bu saatten sonra ben hayatta söylediğim sözü yutmam.
Çünkü başka kadınlara anlatıyorsun, bana değil. Ben de yutmam.
Söylerim. Ama bu saatten sonra, bu final gününden sonra seninle bir daha hayatta evin içerisinde tek bir konuşma yapmam.
Ben seninle konuşmayacağımı zaten söyledim.
Tek bir konuşma bile yapmam. Ama senin yaptığını da hiç yapmam.
Peki.
Söyledim.
Bir önceki gün seni istiyorum, bir sonraki gün seni istemiyorum.
Ya sen kendini başkalarıyla yakıştırırken ne bekliyorsun?
İlişki... Hayır, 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 hayır. Gerçekten ilişki kovalamak istiyorsan bir ilişki yaşamak için bir şeyler yap.
Ben bir şey kovalamam canım.
Heh, o zaman hiçbir şey söylemene gerek yok.
Ben bir şey kovalamam. Beni karıştırma birileriyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. O zaman niye bu adam yok sporda şuna yardım etmiş, yok buna böyle yapmış filan bu kadar takip edilip konu oluyor?
E, on, onlar başlatıyor zaten onu.
Ya kendisi zaten konu olsun diye hani Rabia yaşattığını yaşasın diye demedi mi ben böyle yaptım dedi.
Ya buradaki diğer gözler bunun konu olduğunu görmüyor da sen mi sadece görüyorsun?
Demedin mi?
Bir milyon tane adam vardı o gün.
Bak beni deli ediyorsun ya. Sen beni çıldırtıyorsun ya.
Herkes spor yaptı. Sen mi gördün oradaki konuyu? Sen mi yarattın?
Sen inan bunları benim için yaptın. Daha sonrasında itiraf ettin ve özür diledin zaten.
Ha, evet. Evet. Evet, hepsini senin için yaptım.
Dikkatimi çekmek için bak dikkatimi de çektin ama bu saatten sonra dikkatimi bile çekemezsin.
Hepsini senin için yaptım. Her şey senin için Rabia. Doğru. Her şey senin için.
Bırak ya.
Ya birbirinize sürekli bu şekilde zaten Rabia sürekli sen böylesin, şöylesin dersen zaten bu çocuk seninle ne barışır ne de sana geri gelir yani.
Kendisi söylüyor. Hayatım sizin yanınıza gelip açıklamalar yapmadı mı?
Artı bu şekilde yükselmelerinle onun önünü de kesiyorsun.
Ha.
Şu anda
Sizin...
İstemiyorum.
senin hiçbir şeyin değil ki o.
Kendi önünü de kesiyor.
Neden önünü kesiyorsun? Belki başkasıyla bir araya gelecek.
Neden mi önünü kesiyorum? E gelecek zaten.
Hemen böylesin, şöylesin diyorsun.
E geleceğim diyor.
Hem de önünü kesip kıskançlık yapıyorsun arkadaşım.
Ben kıskanmıyorum, geleceğim diyor.
E, resmen kıskanıyorsun.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.